Her anımı paylaşayım. Sabah arkadaşlar. Bir güzel sabahla beraberiz. Simitimizi de yedik. Kirpi geldi yanımıza.
Ya ne bakıyorsun ya?
Çekseydim. Miray diyor, aa kirpi dedi, ben hemen fırladım. Benim yanımda gösteriyor. Sonra hemen kalktık. Çay dibinde azıcık kalmadı herhalde. İçtim yine de.
Kirpi diken atıyor mu?
Yok. Bizim çaydaki eve iki tane üç tane bir anda gelmişti de.
Niye ki? Niye atmıyor?
Git git diyorum, gitmiyorlar bahçeye.
Kızım düşmanlık edersen böyle kediye köpeğe atar o. Herkese atmaz o.
Kirpi, şimdi kirpi mi atıyormuş o şey, diken?
Tabii canım. Atar da yani o kedi falan. Köpek ısırmaya kalkıyor ya.
Sana batırıyor bildiğin.
Ha, atıyor. Ok atıyor.
Büyük kocaman dikenini atıyor.
Hmm.
Abo ben daha ilk defa. Ben zararsız diye biliyorum ben kirpiyi.
Yavrucuğum sen zarar verirsen yapıyor onu. Sen bir şey yapmazsan sana yapmıyor bir şey.
Hmm. Aynen. Arkadaşlar kalktık, ödememizi yaptık. Günlük az miktarda şeyimizi verdik, sadakamızı. İyi oluyor. Biz böyle simit falan yemeye çıkınca veriyoruz arkadaşlar. Ben her gittiğim simit, çay nerede yiyorsak sabah bir kere ama. Şimdi ikinci gittiğimizde <laughs> vermiyorum. Bir sabah nereye gittik ilk oraya veriyorum. Yani Allah verdim dedirtmesin de. E, sadaka da iyi oluyor arkadaşlar. Günlük verdiğin sadaka kendim yani Allah rızası için veriyoruz.
Bekleyeceğiz mi çıkacağız mı ya?
Bekleyeceğiz, bu niye çıkıyor?
Bekleyeceğiz, beş dakika gelir şimdi. Sen ara istersen Miray. Ay midem bulandı kız. Bir tane simit yedim var ya, boğazımdan zorla geçti arkadaşlar. Gerçekten. Güzel bir sabah başladı.
Açacağım da.
Güneş de yok ha.
Biz geldik abi.
Bugün güneş çıkmadı. Niye ki?
Neden?
Bilmiyorum, yağmur. Yağmur gelecekmiş ya bu hafta.
Allah Allah.
Antalya'daki nem var ya, çok sıcaklaştırıyor.
Anne. Hadi kapatsana videoyu.
Canım. Görüşürüz. Biraz önce güneş var mıydı? Denizde.
Bir tek döner gece dönercisiymiş.
Telefon bağlantısı kesildi.
Allah, sol gidiyor, sağ niye gitmiyor?
Aslında sağa gitmesi lazım değil mi? Işık yok.
Aynen.
Keçiler nasıl bakıyor? Yoldan geçen arabaları izliyor. Sağ tarafta keçiler var da.
Soldaki cami ne camisiydi?
Bilmiyorum ki. Yazıyordur orada. Diyanet Camisi.
Bilmiyoruz valla. Yazısını da göremem şu anda. Sol tarafta bir cami var arkadaşlar. Cami. Trafik yine yoğun arkadaşlar. Valla. Bir duruyoruz bir kalk. Bir duruyoruz bir kalk. Yalan mı çaldın sen?
Yok yavrum ya.
Sen mi çaldın?
Ya çalmadı. Öndeki araba yürümüyor. Arkadaki araba ona çalıyor.
Her nefis bir gün terbiye olacaktır.
Ne?
Her nefis bir gün terbiye olacaktır. Abimle konuştum. Annem, abim, Büşra. Abimle konuştum. Neredesiniz dedim, Isparta'ya mı geldiniz dedim. O da çaydayız dedi. Hadi yürü. Çayda halamın evinde kalmışlar bugün. İyi dedim, ne güzel. Halamı da getirin gelirken, enişteyi getirin dedim. Belki gelir onlar da. Köye uğrayacaklarmış. Oradan Isparta'ya uğrarlar. Sormadım yani Isparta'da kalacak mısınız, gelecek misiniz diye. Belki Isparta'da kalırlar. Hadi yürü Mustili. Antalya'da bugün yağış var galiba arkadaşlar. Kapalı hava, kapandı.
Yazık tozlar gider.
Yağmur basacak diye haberde duymuştum ben. Herhalde Antalya'da da yağacak. Ben bakmadım şeye. E, hava durumuna bir bakarsam öğreneceğim. Sanki böyle sonbahar, ilk e, sonbahar gelmiş gibi bir hava var. Klimayı falan kapattık. Bugün biz Miray'la ne yapacağız? Evleri süpürteceğiz. Güzelce bir yatacağız arkadaşlar. Bugün yemekte o taze fasulyeyi pişireyim. Taze fasulyeyi seviyoruz. O kırmızı lahana turşusunu belki yaparım. Ee, kızımın nikahı var ve gerçekten kızımın nikahına hiç hazır değiliz. Kızım diyor ki ben diyor iş yerinden izin alamayacağım, ne yapacağız? Akşam beş olursa gelirim de diyor, gün içerisinde nasıl alacağım diyor. Stajda diyor izin vermiyorlar diyor. Vermezler diyor.
Abim gibi kaç gün kalacak bilmiyorum. Onların da nikahtan haberi yok daha. Ee, ve onlar da gelirler. Nikah abim gibi. Onlar artık bir on günlük falan gelmişlerdir şeye, buraya tatile. Belki daha uzun süre kalırlar, bilmiyorum. Kalsınlar vallahi. Ne güzel. Halamla konuştum. Halam geçen e, köye gittiğimizde çaya Eltimgil'e uğradığımızda sonra halamgil de çayda. Eltimgil'le aynı yerde memleketimizde. Köyde yoklarmış. Köye uğradık da yoklardı ya. Saat sekiz dokuz oldu dedim, halamgil yapmışlardır, uğramayalım dedim. Uğrayamamıştık ya, o halam işte arkadaşlar. Babamın yadigarı, babamın emaneti kardeşi. Arkadaşlar öyle işte, telefon açtım bir ara beni duymadı, açmamıştı. Halam benim kulağım duymuyor işte, eniştem duyarsa açıyor falan dedi. Bugün, bugün konuştuk. Hala ben seni aradım da açmadım telefonu dedim. Hiç konuşmadık. Hiç dedi, babamın şeyinden sonra, cenazesinden sonra hiç konuşmadık. Hiç görüşmedik. Akraba ziyareti iyi oluyor. Geçen gün halamın oğlu, başka bir halamın oğlu rahmetli Kezban halamın oğlu İsmail. Düğüne çağırmadım diye fırçalamıştım ben onu. İstememiştim. Buna çağırdı. Öncekine çağırmamıştı. Ondan sonra çağırdı. Ben de ona bir çiçek gönderdim. Hepimizin adına gönderdim. Çok sevindi. Ee, çiçekle fincan takım bu şeyler. Çiçek sepeti oluyor ya. Kahvesi var içinde, içerisinde. Çok sevindi arkadaşlar. Yani benim kardeşlerimin adına da söyleyince onlar da konuştuk onlar. Onlar da çok mutlu oldular. Hatta kardeşim dedi ben şeyini bırakayım. Sana ücretini dedi abla dedi. Dedim ablam ne gerek var işte hepimizin adına gönderdim. Bir ara da Merve göndermişti öyle hepimizin adına, bize sormuştu. Ee, Sena'nın nişanında çiçek göndermişti. Yani öyle. İnsan böyle akrabalar birbirine destek olduğu zaman her şey daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi kardeşim bu sefer gelince daha çok gittik geldik falan derken ay geçme. <laughs> Tam geçecektik, kırmızı ışık yandı. Şuradayken yansaydı geçerdik ama artık çok geç oldu, ceza yer. Kaç saniye içinde geçiriyor? Beş.
Yok lan, ışık yanmıyor, geçemez.
Hayır hayır. Mesela ışık yanarken beş saniye içinde geçersen oluyor da oluyor arkadaşlar ama değilse ceza yiyorsun.
beş saniye.
Öyle işte.
Ee, işte nikah hazır değiliz daha. Nikah var. Nikahtan sonra Miray'ın düğün, e, Miray'ın e, şeysi var. Doğum günü, doğum, doğu diyecektim. Doğum günü var. Arkasından gelinimin doğumu var. Arkadaşlar bizim böyle bu sene çok hareketli geçti. Yani sürekli işte düğün, nişan, tatil, e, bayram. Hep öyle geçti ya. Gerçekten iyi oldu. Şimdi e, nikah arkasından doğum günü arkasından e, doğum var. Bu sene iyiyiz biz. Gerçekten. İşte Rana'nın stajı var. Oraya götürüyoruz, getiriyoruz. Çok faaliz. Çok da yorulmuyoruz. Yalnız işte nikah, doğum günü ve doğum için birazcık eşimin iş yapması lazım. Ee, yaptı da biz de onu bayağı bir harcandığımız için bilmiyorum ne yapacağız ya. Çok fazla artık harcamadan hedeflerim var. Hedeflerime ulaşmak istiyorum. Doğ, e, nikahta bir hediye alınıyor mu? Bilmiyorum. Çiçek mi göndermem lazım? Onu da bilmiyorum. Bir bakacağım internetten soracağım arkadaşlar. E, doğum gününde Miray'ın büyük bir isteği var. Onu da almamız lazım. E şimdi doğum olacak. Beşiği biz alacağız. Onu da almamız lazım. Daha almadık. Tatil planım vardı. O askıya alındı. Göynük'e gidecektik. Olmaz ki nasıl olacak? Olmuyor. Benimkiler hep parayla çalışıyor arkadaşlar. Benim hedeflerde hep para lazım. Yani bu parasız da olur mu? Olur olur. Tatile gidemeyiz. Bir, zaten tatilde gibi yaşıyoruz. İkincisi beşik alınması lazım. Üçüncüsü kızıma doğum günü hediyesi almam lazım. E, dördüncüsü öbür kızıma da hediye almam lazım. Şimdi bir kolye falan alsam iyi olurdu yani, ya da bir küpe gibi nikahta. Çünkü çocuğum eşyalı eve gitti. Hiçbir şey de almadık, alamadık. Yani almadık. Nikahlı zaten. Onlar nikahlılar. Bu ne lan?
Değil mi?
Çat diye mi?
Bir şey yok ya, ben hapşurdum ya.
Ay korktum be. Şöyle de yapınca orada bir şey oldu sandım. Hapşırmış kulaklarım. Bak. Ay Allah'ım dedim arabanın tekeri patladı, bir şey mi oldu? Kenarım vurdu. Öyle bakıyorum ben de bir şey de göremedim. Allah korusun arkadaşlar.
Kazalardan, belalardan böyle. Ee, ama biz genelde bir son zamanlarda şey yaşamıyoruz böyle. Ekonomik sıkıntı yaşamıyoruz çok şükür Allah'a. Eşim çalışıyor, oğlum da işini görüyor. Vallahi hiç ekonomik sorun yaşamıyoruz ama şu e, önümüzdeki günlerdeki olanlar için de iş olursa çok daha iyi olacak. Gerçekten Allah'ım eşim bugün hayırlısı iş yapsın, oğlum, eşim. Herkese hayırlısıyla şeyler, kazançlar ver Allah'ım diyorum. Herkese hayırlı işler, bol gülüşler diyorum. Bu arada arkadaşlar eve doğru yaklaşıyoruz. Biraz önce çayı içtik, simitimizi yedik, artık dönüşte uğramadık. Zaten duş almamız gerekiyor. Ee, saç maskesini dün yaptım, bugün yapmasam da olur. Bugün bir spor yapacağım. Belki pilates, belki kardiyo da yakıyorum ya kalori. Onun için kardiyo da yapmak istiyorum. Öyle arkadaşlar. Kardiyo egzersizden sonra e, şey oluyormuş. Bir şeyler yani. E, otuz otuz elli dakika içerisinde e, yumurta falan yemen gerekiyormuş kardiyo egzersizi yaptığın için. Bunu ben birisinden daha duymuştum da o yediğin şey e, kas olarak kas, kasa gidiyormuş şey. Yediğin o protein. Karbonhidrat da oluyormuş, yeniliyormuş. Arkadaşlar e, o yorumlarla ilgili şeyler yazıyorum da hiç beni anlayan yok. Diyorum ki hani yorumlar böyle yazmayın arkadaşlar. Bak bu yorumlar gerçekten benim göz, e, şeyime saygısızlık oluyor. Yani benim çektiğim videolara diyorum. Ama gerçekten bazı arkadaşlar, bir arkadaş da beni takip eden bir arkadaş diyor ki e, sen yorumlar, biz çok kötü yorumlar geliyor sen diyor, bu durum hoşuna gidiyor herhalde diyor. Ben kaç kere cevap verdiğim halde anlamadıysan sen de beni sürekli takip ediyorsun. Yani bir zahmet anlarsan sevineceğim gerçekten. Diğer arkadaşlar yine çorap, çarık, yakın çekim aynı, aynı devam etmişler bu akşam bayağı bir yazmışlar. Ben daha onları silmedim bile. Niye onlara bir cevap e, videosu gelir yine, ne yapayım yani, bana da içerik çıkıyor bu arada. Siz yazdıkça bana içerik çıkıyor işte. Yorumlara cevap arkadaşlar.
Abi mal gibi duruyor lan.
Sağ serbest.
Ya tamam da şu duruyor, göremedim ki ne.
Tamam da soldaki zaten o varken gelemez ki. Ben de onunla ilgili içerik yaparım.
Boşluğu var.
Ne yapayım arkadaşlar? Yorumlara cevap. Yemek yaparken de yorumlara, yemek ve yemek ve temizlik yaparken e, unutmazsam, vaktim olursa yorumlara cevap videoda ben size mesajları gönderirim videolarımda. Temizlik de yapmadım daha kaç gündür. Ya toparlıyoruz. Evimiz pis olmuyor. Sonuçta her yer süpürülüyor. Lavaboları falan arada bir fırt fırt temizliyoruz. Ee, şey, Geçen gün mesela kızımın kayınvalidesi geleceğinde bir temizlik yaptım biraz. Ben de mutfak dolaplarını falan sildim. Üstlerini silmedim epeyden beri. Yaptık. Şimdi nikahtan sonra yine gelecekler. Ee, nikahta yine bizim evde bir top, toplaşırız. Çay, kahve gibi çayın yanında aparatif bir şeyler hazırlanır. Öyle arkadaşlar, nikahtan sonra en geniş ev bizim ev. Bizim evde toplamak daha mantıklı. Kızımın evine gidilmez. Çünkü onun evi küçük. Olunca en mantıklısı yine bizim ev. Abi gelip biz. Dünürler hepimiz toplaşırız. Nasip kısmet yine de. Oğlum gel falan arkadaşlar. Benim e, düğün kıyafetlerim var. Nikahta olmazsa onu giyerim. Sena'nın düğününde giymiştim.
Ben alacağım.
E, takım aldım da takım içime sinmedi ama takım o kadar güzel ki. Hani böyle dışarıya giderken o baharda, sonbaharda falan giyerim. Çok güzel, eşim aldı. E, Rala'da mezuniyette de giydim ya, ona benziyor. Bu taba rengiydi o. Şimdi bu da yeşili. Beyaz pantolon, kesen pantolonla. Biraz havalar soğuyunca giyerim. İyi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Yine o yorumlara cevap gelecek. Temizlik videosuna da yorum yapanlar vardı.
Hasta mı oldun?
Kötü yorum yapanlar, bu mu temizlik falan filan diye.
Klimayı niye açıyorsun?
Onların hepsine cevap gelecek. Birçoğunu siliyorum arkadaşlar.
Keşke kapatmasaydın baba.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Sıcak mı? Soğuk soğuk.